Bu hafta içerisinde böyle Amerika'da evangeliklerin siyasetteki yani yükselişi, bunun toplumdaki tezahürleri üzerine yeni bir kitap yazmış. Yani biriyle bir söyleşi yani okumuştum. Orada şöyle bir tespit vardı. Hani Amerikan toplumu ve siyaseti üzerinde şu cümleyle özetleyebileceğimiz: din politikada güçlenirken toplum sekülerleşiyor. Amerika'daki manzara bu diyordu. Ben benzer bir durumu yaşıyor olduğumuz kanaatindeyim. Ama bunun sonunda bu hani dinin devre dışı kalmasıyla mı sonuçlanacak? Yani İslam insanların giderek kendilerini daha uzağında, hatta karşı hissettikleri bir din haline mi gelecek? Ben hayır, böyle olduğunu düşünmüyorum. Olayın şu noktada seyrettiğini düşünüyorum. Kendilerini deyim yerindeyse biraz da kendi hiyerarşileriyle devlet gibi yapılandırılmış, örgütlü dini yapıların temsil ettiği dini anlayış, yaşayış formunun giderek zayıflayacağını ama dinin bireysel hayatlarda belki bir sendelemeden sonra tekrar kendi makamını, mevkiini, itibarını bulacağını, daha sivil, daha bireysel bir anlamda da bence böyle bir daha fıtri bir dindarlığın önünde imkanların oluşuyor olduğunu düşünüyorum. Son söz olarak o mutat ihtiyatlı iyimserliğimle ben böyle bitirmiş olayım.